Bedayı oha. Asıl sana oha, oha diye bizim oralarda öküzlere denir dursunlar diye. Ben sana oha diyorum ama sen hala trene bakar gibi bana bakıyorsun. Ya, sabah sabah belanı arama git işine. Allah Allah, ne oluyor böyle mafyatik ağızlar falan? Ha? Bak, iki kişinin bildiği sır değildir. Şu anda ikimiz de biliyoruz ki sen bir öküzsün, anladın? Ben sana öküzü gösterirdim, ne dua et işim var. Şerefsiz. Şerefsizmiş, sensin şerefsiz. Allah Allah ya. Ya ne bu böyle bana çay şey yapıyorsun ya? Allah Allah. Nesin sen? Karadayı mısın? Ne bu böyle aksiyon, reaksiyon? O sesini kısarım senin. Neyse Hayati, sen sakin ol. Ya, tamam tatlışko ol tatlışko evet. <laughs> evet. evet. Evet cibiliyetsiz. Derya, Ay kalk bacım, fıstık gibi kahvaltı var diyorum ya. C e. <laughs> Uyanmıştım ki zaten. Ay çok soğuk. Çok soğuk değil mi? Evet, evet. Ay Allah'ım yine sürprizi varmış. <laughs> Ferdi'nin mi? Ne diyor? Hayır Ferdi'nin değil, Ceyhun'un. Ya Yaren, biz bu tezgah bitecek, dertler bitecek kafasındayız da... ...Ceyhun çok hızlı gidiyor. Ne yapıyor kız? Sıkıştırıyor mu seni? Gideyim kırayım mı ağzını burnunu Ceyhun? Ne yapayım? Ya yok öyle değil. Kızım ev tutacağım diyor ya. Ev tutacağım Ay. diyor. Ay Boş evcilik. Ceyhun'a baksan iyice gözü kararttı. <laughs> Ay Yaren şakası yok bunun. Var ya Ferdi bir duyarsa büyük olay olur. Ferdi'ye söylemedi. Söylemeyeceğim de zaten. Sen şu Ceyhun'u ikna etmeye bakacaksın. Bu. iyi de nasıl? Ya adam evleneceğiz nasıl olsa ev suyum şimdi filan. Kız babam mazur görmüyor diyeceksin. Şu babaların yasakları bir kere de işe yarasın ya. Şişt. Kızlar günaydın. Günaydın abiciğim. <laughs> Perdeciğim günaydın. <laughs> Fıstık gibi bir kahvaltı bizi bekliyor. Yaren'den. Serpme serpme. Ziyafat var ziyafat. Yapma be. Kızlar haberler kötü yalnız. Kandemir abi diyor ki hemen gelin ofise. Erken mesai. Ulan Carlos çıktı alışveriş yapmaya gitti. Daha ben size triliçe tatlısı yapacağım ya. Ne tatlısı yapacaktın? Triliçe. E olursan ha. Arabeskin krilçesi, tatlının triliçesi. <laughs> <laughs> Haydi hadi kalkın hadi tembeller hadi. <laughs> Ay bu sabah da tuzumu aldım. Benden artık korkun bacım. <laughs> triliçe. <laughs> <laughs> Carlos abi sen neymişsin ya? Seni bizim okul takımına alalım mı ya? Oğlum yabancı sınırlaması var. Benim adım Carlos ya yabancı sanıyorlar olmaz. <laughs> Carlito maşallah sen de fena değil misin be evlat? Kıvrak hareketler filan çalımlar ha? klas futbolcuymuşsun, aferin. Vallahi Servet abi, sinema artisti olsam durmadan futbolcu rolü verirlerdi. Sen de eski sola çıktın yanlış hatırlamıyorsam, öyle demiştin. Sol açık oynardım. Çizgi Servet derlerdi bana. O zamanlar futbol, futboldu be Carlito. Ne paralar vardı, ne de bu çark. Takım vardı, ruh vardı, renklere bağlılık vardı, rakibe saygı vardı. Doğru diyorsun Servet abi. Baksana, şimdi deplasmana taraftarlar gidemiyor ya. Normal tribünde taraftar mı kaldı be? Futbolun tadı kaçtı yavrum. Bak sana bir hikaye anlatayım. Sene 1968 miydi, 69 muydu geçmiş gün şimdi? Galatasaray'ın o büyük futbolcusu Allah rahmet eylesin Metin Oktay jübilesini yapacak. Ezeli rakibi Fenerbahçe ile veda etmek istiyor futbola. Yalnız Fenerbahçe'nin bir tek şartı var bunu kabul etmesi için. 10 dakikalığına da olsa Fenerbahçe formasını giyer misin diyorlar Metin Oktay'a. Bak bak Galatasaray'ın efsanesine soruluyor bu soru. Ne diyor Metin Oktay? Şeref duyarım diyor. Ben de o maçtaydım evlat. Jubile maçında Galatasaraylı Metin Oktay'la Fenerbahçe'nin efsanesi senyor lakabıyla anılan Can Bartu formalarını değiştirdiler 10 dakikalığına. 10 dakikada olsa Metin Oktay Fenerbahçe formasıyla Can Bartu da Galatasaray formasıyla oynadı. Şimdi <laughs> şimdi var ya aynı kahvede maç izleyemiyor taraftar. Mümkün mü böyle dostluk ortamı? Ya kavga ya arbede falan filan ya. Yani. Yazık bu futbolun güzelliğine be evladım. Neyse uzun hikaye ben içeri geçeyim. Çay demlemiştim bakayım taşmasın. Eyvallah Serhat abi. Oo, Nevizade adalar. <laughs> Nereye be? Kahvaltılık aldım. Hadi hadi ofise gidiyoruz yürü. Niye? Oğlum, e, babam öyle istedi. Kendisi minibüste. Vuracağız o simitleri. Hiç merak etme. Babam nerede? Minibüste. Babacığım. ben bir yalnız kıstıramadım şu herifi. Ne yapalım abi? Yanaşmadan takip edelim. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, iç beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?